Bir şeye maruz kalmamanız gerekiyor. Keza şimdi e, Exxen'de de var aynı sistem. Reklamlı ücret, reklamlı üyelik, reklamsız üyelik. Çok saçma yani. Ücret veriyorsa bu şekilde reklam olmamalı diye düşünüyoruz. Bu dezenformasyonu vesaire aşmamız gerekiyor. Şimdi e, sitemizde bu proje tanıtım sitesi Ivy Live nokta i o proje tanıtım sitesi. E, burada şey yaparak direkt e, white paper üzerinden gidelim. Sıra karışmasın. E, hakkımızda nasıl bir proje olduğunu vesaire anlattım. Buradaki hedefimiz yani misyon, vizyon vesaire kısımlarında e, yani misyonumuz nezih, fresh, taze, içeride dezenformasyon olmayan, içeride sahtelik olmayan bir sosyal medya platformu kullanmak, kurmak. Vizyonumuzda da ne var? Ee, yani bugün bu projeyi kurup ortaya çıkarıp yarın bittiği gibi bir şey yok ki mevcut projelerde bile öyle bir şey yok. Yani Twitter'da, Instagram'da, Facebook'ta vesaire. Bu sürekli gelişmeye devam edecek, eklenerek devam edecek. Sosyal medya problemlerinden de e, bahsetmiş olduk. Çözümde aynı şekilde yine bahsetmiş olduk. Biz bu çözümü nasıl sağlayacağız? E, şimdi ana özelliklerine buraları anlattığım için geçiyorum. Sosyal medyanın ana özelliklerinden de bahsettim. Yani mesela e, e-mail özelliği. Biz sosyal medya bizim Ivy uygulamasını kullanırken insanların başka bir uygulamaya e, ne kadar az geçerse o kadar iyi diye düşündük. Yani mesela sosyal medyayı kullanıyorsunuz ama mailiniz için işte başka bir uygulamaya geçiyorsunuz. Alışveriş yapmak için başka bir uygulamaya geçiyorsunuz vesaire. Biz bunu da e, bu kalabalığı da ortadan kaldırmak için e, kullanıcıların kolay bir şekilde Ivy Live uzantılı bir e-mail, e, e-posta adresi almasını sağlayıp direkt uygulama içerisinden de bunu kullandırmak istiyoruz. E, şimdi onun dışında ne var? Kullanıcılar, hı, abonelik ücretleri. Heh. Burası çok önemli kısım aslında. Şu an abonelik ücreti, yani zaten davetiye koduyla geliyorsunuz ve içerisini tam manasıyla deneyimleyemeden, tabii ki de on dört gün ücretsiz deneme süresi var ama tam manasıyla deneyimleyemeden e, bir abonelik ücreti ödemek ne kadar mantıklı ya da işte ne kadar kişi kullanır daha doğrusu, ona baktığımızda aslında burada çok güzel bir denge kurduk. Şu an mevcut fiyatın e, Ivy'nin değeriyle e, hatta o değerde bile değil henüz. Ücretleri şöyle kabataslak baktığımızda bir aylık üyelik iki buçuk sent civarı bir şey yapıyor. Yani bir aylık, bir yıllık yapsa yirmi beş sent civarı bir şey yapıyor. Yani beş T L civarı bir şey yapıyor. Bu nasıl dengelenecek? Ivy Token'a biraz sonra daha detaylı gireceğim ama burada aslında e, sosyal medyayı ne kadar çok kullanıcı olmaya başlarsa bunların hepsi ufak miktarda dahi olsa Ivy almak zorunda kalacağı için Ivy aldıkça fiyat çok ufak ufak yukarı çıkacak.
E, bizim de kullanıcı sayısı arttıkça giderimiz artacak ama I Vy'nin fiyatı yavaş yavaş yukarı çıktığı için de aynı şekilde ödenen miktar işte bugün bir aylık e, abonelik ücreti iki buçuk sent değil de yirmi beş sente gelecek. Bir yıllık üyelik yirmi beş sente değil de iki buçuk dolara vesaire gelecek. Bu şekilde hem e, topluluğun büyümesiyle, yani kullanıcının büyümesiyle I Vy'nin değerinin büyümesini doğru orantılı bir şekilde yapmaya çalıştık. Sistem nasıl işleyecek, nasıl çalışılacak? Şöyle, e, ilk önce beta testi, hatta onu da yeri gelmişken göstereyim. Siteye, ana sayfaya geldiğinizde e, ilk önce şurada karşınıza bir tane sekme açılacak. Şunu ben bir yenileyim. Buraya mail adresinizi yazdığınızda e, siz beta'ya katılmak için e, adaylardan biri olacaksınız. Belli bir sayıda insanı beta'ya alacağız ve ilk önce testlerini vesaire birlikte yapacağız. Eksiklerini, gediklerini, iyi yönlerini değerlendirmeleri isteyeceğiz. Burada da bir tabii ki de ödül havuzu oluşturacağız. E, I V Token airdrop'u yapacağız ama bu çok büyük çaplı olacak. Ondan sonra buradaki kullanıcılar artık burada beta'ya katılanlar, e, alfaya geçtiğimizde de yayına aldığımızda, açtığımızda dışarıda artık buradakilerin kimleri davet edeceğiyle ilgili bir büyüme ve sosyal ağ, bir sosyal ağ büyümesi gerçekleşmeye başlayacak. Buradaki kişiler şu an mesela e, ben beta'ya katıldım. Beta'dan sonra artık benim bir insanları davet edebileceğim bir davet kodum var. Bu davet kodumu işte bu sosyal ağ kullanmasını istediğim arkadaşlarıma vesaire davet ediyorum. Ondan sonra e, onlar bu şekilde katılmak isterlerse katılıyorlar. on dört gün ücretsiz kullanıyorlar. on dört günden sonra bir abonelik seçmeleri gerekiyor. İşte bir aylık, altı aylık vesaire. Bunun için